Bugün midde Vladimir oynuyorum ve karşımda Velkoz var. Evet abi, dediğimiz gibi karşımızda Velkoz var. Buradan Trileg Velkoz'a ve Eren'e selamlar diyelim. Abi bu Velkoz pek bizi zorlamıyor. Ama şu spell'e girince işler birazcık değişiyor. Early level'larda birazcık farma yapmamız lazım. Protobelt bittiği zaman bariyer bassa bile mesafeyi falan kapatıp bir şekilde kesebiliyoruz. Birazcık şimdi başları keseceğim. Evet, Thresh abi bize ufak bir gank çalışması yapmış. Biz burada bu adamı her türlü keseriz diye düşünmekteyim. İyi, bariyerini de kullanmadı, zaten öleceğini anladı. Bayağı işimize yarayacak bu skor. Burada bir Olaf var abi. Biz bu arkadaşı birazcık şöyle kesecektik. Zin kesti. Önemli değil. De bu iki level Tris ne yapıyor? Ben W'ye gireyim de hiç ne olur ne olmaz. Şöyle çıkalım hemen base'imizi atıp hemen gelelim. Bir külliyat, bir karamühür. Bu adam niye böyle kafa atıyor ki bizim Q'lar, anlamadım onu ben. Oh, araba için öldü neredeyse bu adam ya. Ben bu adamı sevdim. Bariyer bait diyor büyük ihtimalle ama eğer alt level olursam bariyeri bile işlemez şu an. Ha, yaklaşsaydı bir anda flash'ı koyacaktım da okey. Gayet güzel Thresh. Bariyer basar diye ultiyi çakmıştım. İyi ki de çakmışız diyecektim. Gerek yokmuş ama belki de ultiyi atmasak o yüzde on daha fazla hasar yedi ya Q'dan. Belki ölmezdi. Önemli değil, adamı kesmiş olduk. Bariyeri de yok, sıçrası da yok. sıfıra iki yaptık. Şu an gayet gayet iyi durumdayız. Hemen burada bir alternatör alalım. Oo, Velkoz bot lane'de çok iyi bir double atmış. Üstüne Thresh'ten altı yüz lira almış ama Jax orada duruma el koydu mu? Güzel, umarım Jax da ölmez. Birazcık sıkıntıya düşebiliriz diyecektim. Gerçi ölmez, dört level Triss ne yapsın adama ya. Bu Velkoz'a elimizi kolumuzu sallayarak dive atamaz mıyız sizce? Atarız ya. Bak normal, böyle aşırı rahat ya, böyle hiçbir şey yapmıyorum ya. Bayağı estetik ya bu Vlad'ın dive'ı, seviyorum yani. İşte bak, belli bir süreden sonra bariyeri pek bir işe yaramıyor. Üstüne bir de protobelt alalım. Hiçbir şey, hiçbir şey yapamayacak yani, o bariyer diye bir şey kalmayacak. Orada bir Olaf mı var, bana mı öyle geldi? Onu çalmadık mı bir anda diyecektim.
Ben seni bir alayım da kanka. Sıkıntı çıkmasın. Hop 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 hop. Ah be Thresh oğlum. Flash atmak hiç istemiyorum ya. Vallahi Velkoz çok iyi düşündü de Allah'tan hasarı yokmuş ha. Tamam kaşınma. Vallahi korktuğum için W bastım, hemen bir base atalım. Bir infilak alalım, bir de pabuç alalım. Şu an çok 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 iyi durumdayız. Oha! Ya onu ben bile beklemiyordum. Acaba Velkoz ne düşünmüştür? Sana hiç flash atmaya değmez değil mi ya? Bak kaşındın ya. Umarım bariyer basmaz. Evet. Tamam, bariyerini aldık diyelim. Hmm. Ignite atacağım hız almak için. Evet, Payload neden çalışmadı hiçbir fikrim yok. Ve Proto Belt'imiz bitti. Hop Zinza abi şöyle ufak bir sürpriz yapalım arkadaşa. Neyin ultisiydi bu? Bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Bu arada abi videoya hala like atmadıysanız abi bir anda like atarsanız çok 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 sevinirim. Gayet iyi, Velkoz'u da kestik. Evet abi burada adamlara ben bir şaka yapamaz mıyım ya? Ölmez diye şöyle Proto Belt'i de basalım da sonra sıkıntı çıkmasın. Güzel, gayet güzel. Trisi de teklerim de gerek yok. Harika, bence de harika. Hop, bir aşırı büyük sopa daha alalım. Evet yani bu Velkoz matchup'ında, özellikle bariyerli Velkoz matchup'ında pek bir şey yapamıyorsunuz. Böyle supportunuz, jungle'ınız, gank falan gelince rahat bir şekilde kesiyorsunuz. Zaten bir süre sonra size bir şey yapamıyor belli bir dakikadan sonra. Ama öyle de çok fazla dürtülmeyip hafif hafif farmlarınızı yapacaksınız abi. Sonrası geliyor zaten. Bu arada dediğim gibi bak yani iki yüz elli like üstü gelirse çok sevinirim. Bu arada katıl butonumuz açıldı abi. Aşağıda görebilirsiniz. Hani bayağı bir kişi soruyordu ne zaman açılıyor diye. Katılacaklar abi, aşağıdan katılabilirler. Videosunu da hazırladım. Açıklayıcı bir şekilde çok kısa izleyebilirler. Ben burada bir İrelia'ya sürpriz yapmak istedim. Bir sıkıntı çıkmayacaksa. Hmm. Önünde base falan atsam sıkıntı olur mu? Bu adam beni kesemez değil mi? Güzel. Oy, baron bir tatlı geldi. Bak burada girecektim. Şimdi burada görüş yok. Buradan adam da gelebilir. Baronum var. Hem baronum gidebilir. Üstün Rabadon'um var. Rabadonsuz yani fight atmak hiç istemiyorum. O yüzden hemen bir base atacağım. Evet abi şu an olduk gibi duruyor. Bir süper üçlümüz bitsin, o zaman tam olacağız.
Evet abi, oyun burada bitti. Matchup videolarında maalesef ikinci maça geçemiyorum. Şimdi hemen bir hasarlara bakalım. Evet, oyun pek uzayamadığı için ve Rabadon aldıktan sonra hemen oyun bittiği için birazcık az vurmuşuz ama önemli değil. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Matchup videolarının devamı ve matchup fikirleri için yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.